Ayın ne kadar önemli olduğunun farkına varabilmek için onu bir kez kaybetmemiz yeterli olacaktır. Gezegenimiz Dünya bundan yaklaşık 4.54 milyar yıl önce oluştu. Dünya ilk zamanlarında Güneş'in etrafındaki yörüngesinde tek başına ve yalnız bir şekilde dolanıyordu. Ona eşlik edecek bir ay yoktu. Ancak 4,5 milyar yıl önce yaşanan mucizevi bir tesadüf dünyanın kaderini tamamen değiştirdi. 4,5 milyar yıl önce Mars büyüklüğünde olan T adında gezegen dünyaya büyük bir şiddetle çarptı. Gezegenimiz bu çarpışmadan sağ kurtuldu. Ancak çıkan şok dalgası yüzünden yüzeydeki bütün kayalar eridi ve kelimenin tam anlamıyla bir lav gölüne dönüştü. T gezegeni ise paramparça olmuştu. Bir kısmı dünya ile birleşirken geri kalan kısmı ise uzaya açılarak dünyanın yörüngesinde bir halka oluşturdu. Oluşan bu halkalardaki kütleler zamanla birbirlerini çekip birleşerek ayı oluşturdu. Bu çarpışma büyük bir yıkıma sebep olmuştu. Ancak sonucu dünyaya güzel bir hediye ve mucize verecekti. Kozmik bir yoldaş ve onunla birlikte gelen yaşam, dünya ilk oluştuğunda günümüzde olduğu gibi değildi. Henüz ortada bir şey yokken dünya daha hızlı dönüyor ve dünya üzerinde yaşam bulunmuyordu. Günümüzde bir yılın 365 gün 6 saat olduğunu, bir günün ise 24 saat olduğunu biliyoruz. Bu zaman dilimleri milyonlarca yıllık bir süre sonunda oluşmuştur. Bunu basitçe şöyle anlatabilirim. Ay oluşmadan önce dünyadaki bir gün 6 saatti. Ancak ay oluştuğunda işler değişmeye başladı. Bundan yaklaşık 400 milyon yıl önce gittiğimizde bir yılın 410 gün, bir günün ise 1 saat 4 dakika olduğunu görüyoruz. 900 milyon yıl önce gittiğimizde ise bir yılın 486 günün, bir günün ise 18 saat olduğunu görüyoruz. Daha da eski zamanlara gittiğimizde dünyanın kendi ekseni etrafında dönme hızının arttığını, dolayısıyla da günlerin kısaldığını görüyoruz. Kısaca dünya eskiden kendi ekseni etrafında daha hızlı dönüyordu. Dünyayı geçmişten günümüze yavaşlatan şey ise kozmik dostumuz Ay'dan oluşmaktaydı. Dünya uzayda sürtünme olmaksızın kendi etrafında dönüyor. Yani dünyanın bu yolda bir hız kaybı yaşaması söz konusu değil. Fakat kozmik dostumuz Ay yüzünden dünyanın dönüş hızı her geçen gün azalıyor. Peki bunu nasıl başarıyor? Güneş sistemindeki diğer gezegenlere baktığımızda bu gezegenlerin sahip olduğu uyduların kendilerine oranla daha küçük olduğunu görüyoruz. Ancak bu durum Ay ve Dünya için geçerli değil. Ay, Dünya için fazlasıyla büyük bir uydudur. Bu yüzden Ay'ın Dünya üzerindeki kütle çekim etkisi Güneş'e oranla daha fazladır. Bu kütle çekim etkisi Ay'ın Dünya üzerindeki suyun kendisine doğru çekmesini sağlar.
Biz bu olaya gelgit deriz. Gelgit olayı nedeniyle dünya üzerindeki sular her gün iki defa yükselip geriye çekilir. Gelgitler bazı bölgelerde çok daha fazla hissedilirken Türkiye'de 1-2 santim hissedilmektedir. Bu olaya en iyi örnek olarak Fransa'da bulunan Saint Michel Tepesi gösterilir. Dünyanın bu bölgesinde ayın çekim etkisi azken bu kumsallarda yürüyerek ortadaki tepeye ulaşabilirsiniz. Ancak ay gökyüzünde gözükmeye başladığında birkaç saat içerisinde bu alan denizle çevrilir ve tepede bir adaya dönüşür. Kısaca ay dünyanın etrafında dönerken yeryüzünde bulunan su kütlesini de kendi gelgitiyle beraber hareket ettirir. Bu sırada yaşanan olaya da gelgit denir. Tabii ki gelgit olayı doğal bir belirgin sürtünmeye neden olur ve dünyanın kendi etrafındaki dönme hızını da azaltır. Buna etki olarak da günler yavaş yavaş uzar. Ayrıca ay ilk oluştuğunda dünyadan 25.000 kilometre uzaklıkta bulunuyordu. Yani eskiden ayın dünya üzerindeki gelgit etkisi çok daha fazlaydı. Buna ek olarak ay o zamanlarda yeni oluştuğu için halen çok sıcaktı ve muhtemelen aradaki kısa mesafe sayesinde dünyaya ısısını yansıtarak dünya yüzeyini sıcak tutuyordu. Bu da dünya üzerindeki yaşamın başlangıcı konusundaki önemli etkenlere neden oldu. Eğer ay bugün de bize o mesafede olsaydı şu andaki gökyüzünde gördüğümüzden 20 kat daha büyük görünecekti. Ancak bize hep uzaklıkta kalmadı. 1971 yılında Apollo 15 projesiyle Ay'a inen astronotlar Ay'a bir takım yansıtıcılar ve aşırı hassas lazerler bıraktı. Bu ekipmanların Ay'a bırakılmasının nedeni Ay'ın dünyaya uzaklığını tam olarak ölçebilmekti. Hesaplamalar sonucunda Ay'ın bize uzaklığı 384.400 milyon kilometre olduğunu öğrendik. Ancak bu hesaplamalar bir sonraki yıl tekrar edildiğinde Ay'ın dünyadan tam 3.8 santim uzaklaştığı öğrenildi. Yani Ay dünyadan her yıl 3.8 santim uzaklaşıyordu. Ay var olduğu zamandan beri bizden tam 359.400 kilometre uzaklaştı ve hala da uzaklaşmaya devam ediyor. Ay her ne kadar dünyayı yavaşlatsa da dünya üzerinde birçok önemli etkisi vardır. Örneğin Ay sayesinde dünyanın yörünge düzlemi ile ekvator düzlemi arasındaki yaklaşık 23 derece 27 dakikalık bir açı vardır. Yani güneş etrafında birazcık boynu bükük bir halde dolanır. Bu eksen eğikliği yeryüzünün farklı bölgelerinin yıl boyunca farklı açılarla güneş ışığı almasına ve böylece mevsimlerin oluşmasına sebep olur. Dünyanın eksen eğimliğinin ve dönme ekseninin yönü yıllar içerisinde değişmektedir. Ancak bu değişim hızı ve büyüklüğü çok küçük olduğundan sadece mevsimlerin tarihlerinde ufak kaymalar yaşanır. Büyük değişimler yaşanmaz. Peki en yakın dostumuz Ay yok olursa bize ve dünyaya ne olur? İlk olarak şunu söyleyebilirim. Bildiğimiz mevsimler olmazdı ve dünya daha farklı görünürdü. Ay olmasaydı dünyanın eksen eğikliği 23 derece değil 90 derece olurdu. Bunun sonucunda kutuplar ekvator ile yer değiştirir ve böylece kutuplar ekvator kadar sıcak, ekvatorda kutuplar kadar soğuk olurdu.
Tabii ki bu sıcaklık değişimleri bir anda gerçekleşeceğinden ekvatorda bir anda dondurucu soğuklar hissedilecektir. Kutuplardaki sıcaklık değeri ise bir anda 100 dereceye çıkacaktır. Bunun sonucunda kutuplardaki buzullar eriyecek ve dünyanın deniz seviyesi yükselecekti. Ekvatordaki ormanlar ve yaşam alanları aşırı soğuklar yüzünden yok olacaktı. Tahmin edebileceğimiz üzere bu olayların dünyadaki yaşama büyük bir etkisi olacaktır. İkinci olarak ayın yok olmasının en büyük tartışılan etkinlerinden birisi de güneşin etrafındaki yörüngesinin değişmesi olacaktır. Ay ve dünya bir nevi kardeş gök cisimleri olarak düşünülebilmektedir. Birbirlerine çekim kuvveti uygulayarak dönerler ve bu ikili sistem bir arada güneşin etrafında döner. Dolayısıyla ay ortadan kalkacak olursa dünya üzerindeki önemli bir kuvvet ortadan kalkmış olur ve güneş etrafındaki yörünge ayın ortadan kalktığı andaki dünya ve ay konumlarına göre değişmeye başlayabilir. Yörüngesinden çıkan gezegenimiz güneşe yol alarak yok olabilir ya da güneş sisteminin içine doğru savrularak bir başka gezegenle çarpışabilir. Tabii ki bu her iki durumda da dünyadaki her bir canlı yok olur. Şimdi bahsedeceğim şey biraz daha korkunç çünkü yaşanma ihtimali daha yüksek. Az önce bahsettiğimiz gelgit olayını hatırlıyorsunuzdur. Eğer ay birden ortadan kayıp olsaydı ayın çekim etkisiyle hareket eden su kütlesi dünyaya eşit bir miktarda yayılmaya başlayacaktı. Bu durumda serbest kalan su kütlesi dev dalgalar oluşturarak kıyı bölgelerini ezip geçecekti ve birçok kıyı bölgesi su altında kalacaktı. Ayın yok olmasının bir diğer etkisi gezegenimiz üzerindeki önemli bir kuvvet etmeninin kalkması demektir. Bu durumda ise dünyada şiddetli hareketlilikler oluşacaktır. Depremler, volkanik faaliyetler büyük şehirleri yıkacak, belki de kıta plakalarını daha hızlı yer değiştirmeye başlayacaktı. Okyanuslarda oluşan depremler ise tsunami'ye sebep olacak, birçok kıyı şehri sular altında kalacaktı. Tabii ki yaşanan yer hareketleri zamanla azalacaktır ve normale dönecektir. Ancak volkanik faaliyetler normale dönene kadar yaşanan olaylar sırasında milyarlarca canlı hayatını kaybedecektir. Son olarak biyolojik açıdan bu konuyu ele alacak olursak, ayın yok oluşu muhtemelen birçok canlıyı ciddi miktarda etkileyecektir. Çünkü birçok memelinin gözleri ay ışığına duyarlı olacak şekilde gelişmiştir ve buna insanlık da dahildir. Bu memelilerin birçoğu ayın yokluğundan önemli miktarda etkilenerek hayatını yitirecektir. Memeliler, böcekler ve diğer canlılar gece gökyüzünü aydınlatan ay olmadan zifiri karanlığa gömülecek, yer ve gece yön bulma yeteneklerini kaybedeceklerdir. İnsanlar ise birçok önemli psikolojik değişimler yaşayacaktır. Ancak bu durumu çağımızın saçmalığı olan astroloji ile karıştırmayın. Ayın ortadan kalkması demek, gece ve gündüz kavramı ile ilgili beynimizde bulunan algıların etkilenmesi ve hormonal değişimlerin başlaması demektir. Ve tabii ki psikolojisi bozulan insanlığın davranış biçiminin olumsuz yönde etkilenmesi birçok felaketi de beraberinde getirecektir. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.